Zaman, ışık ve kara delikler. Kara deliklerin çevresinde zaman bizim bildiğimiz şekilde akmaz. Einstein'ın teorisine göre güçlü kütle çekimi olan bölgelerde zaman daha yavaş ilerler. Bu duruma zaman genişlemesi denir. Bir kara deliğe yaklaştıkça sizin için zaman neredeyse durma noktasına gelirken uzakta kalan biri sizin hızla donmuş gibi olduğunuzu düşünür. Işık da bu yoğun çekimden etkilenir. Kara deliğe yaklaşan ışık dalgaları kırmızıya kayar. Yani dalga boyları uzar. Bu nedenle kara deliğin yakınındaki cisimler uzak bir gözlemciye kırmızımsı görünür. Bu etkiler hem bilim kurgu hikayelerine ilham olmuş hem de modern astrofiziğin test alanlarından biri haline gelmiştir.